Cümleten selamünaleyküm. Depomuz burası. Şu T G arkadaşlar. Bunu böyle açıyoruz. Evet, bir tırnakçının deposunu aldık. Hanımefendi tırnak işiyle uğraşıyor. Güzel makineler olma ihtimali var. Tırnak makineleri de bayağı pahalı olabiliyor arkadaşlar. Bakalım neler varmış hep beraber göreceğiz. Şurada zaten bir tane hemen pedikür makinemiz var. Şu dolabı da merak ettim içerisinde ne var diye. Onu da birazdan göreceğiz. İlk önce şu bir gelsin. Bayağı bir burası toz toprak olmuş. Şurada sadece sıvılar var. Bu pedikür yaparken kullandığı sıvılar. Şunlar yine tırnak ürünleri. Şöyle açıp bakalım. Şuraya tırnakları diziyorlar. Yani birer dolardan desek çok rahat bir yirmi dolarlık şurada ürün var. Burada biraz makine var sanki. Şöyle bir makinemiz var. beş dolar. Çok değerli bir ürün değil. Bir tane kahve makinesi. Bir tane de kettle mevcut. İkisinin de fiyatı otuz dolar. Hemen şu arkadaş gelsin. Bir tane saatimiz var. Para etmez. Şunlar tırnaklar birer dolardan gidecek. Bak şöyle bunlar yapıştırmak için kullanılan ürünler. Şunlar dört beş dolardan satılıyor. Bak şurada da yine bayağı bir bu ürünlerden mevcut. Şöyle tozlar var. Sıvılar. Çok rahat bir otuz kırk dolarlık poşetimiz. Sende ne var kardeş? Burada da yine aynı şekilde gördüğün gibi yapıştırılan ürünler. Dışarıda da felaket bir güneş var ha. Bak burada da fare arkadaşlar bayağı bir gezmişler. Şunlar da bu tozlar arkadaşlar tanesi üç beş dolar satılıyor. Şunlar da gördüğünüz gibi yine farklı ürünler. Guess bir gözlüğü var hanımefendinin. Şu neymiş? Bu da bir ışık. Şunlar yine tırnaklar. Bunların da fiyatları beş on dolar arası değişebiliyor. Bunlarda makineler önemli. Kaçlık şu makine hemen bakalım. otuz bin max diyor. Çok iyi bir makine değil açıkçası. Fırçalar yine tırnak ürünleri. Şurası çok rahat bir yüz dolar. Benim eşim de tırnak okulunu okudu. Oradan biliyorum bu kadar çok fiyatlar açıkçası. Çünkü devamlı aldığımız ürünler. Şunlar üç beş dolara aldığımız ürünler arkadaşlar. Bunları tırnağın üzerine yapıyorlar. Yani birer dolardan desek. Bak şunlar da misal altın parçacıkları. Bunları da yine tırnağa yapıyorlar. Sende ne varmış? Burası da yine aynı ürünler. Etiketler de var. Yine gördüğün gibi şunlar altın parçacıkları.
Şöyle tırnak ürünleri. Oo harika. Bunlar da etiketler. Bak Louis Vuitton'lar falan da var yani. Bunlar da çok güzel. Buradan da çok rahat bir yüz dolar yapacağız. Havlular aynı zamanda masaj da yapıyor olabilir. Birazdan anlayacağız. Şunlar raf arkadaşlar. Şöyle duvara mont ediyorsunuz. Tırnakları şöyle diziyorsunuz. Bu raflarda yirmi dolar. Bir tane kutumuz var. Bunlar neymiş ya? Shein ürünleri var içerisinde. Ne bunlar? Kulaklık için değil mi? Hepsi kulaklık için kılıf. Şunlar ne? Bunlar yine kulaklık ürünleri. Enteresan. Bak bu da saate takılan bir parça. Hepsi saat ve kulaklık ürünleri. Bunların fiyatlarını bilmiyorum. Bunlara bakacağız. Bak yine tırnak için kullanılan ürünler ve raflar yirmi dolar. Burada yine gördüğün gibi şöyle kapsüller var. Tırnaklar. Bunlar da yine tırnak ve organic salt scrub diyor. Herhalde ilk önce masaj yapıp sonra tırnak olayına giriyorlar. Görüyorsun. Hepsi tırnak. O P I marka. O P I de O P I marka. Bu O P I de çok iyi bir markadır. Amerika'da satılan iyi markalardan birisi. Airbrush Mini diyor. Bu da yine sprey yaptığım bir makina. Bunlar bayağı bir profesyonel bu işi yapıyorlarmış bir zamanlar. Benden önce diyeyim yani daha doğrusu. Görüyorsun şunlar hep yine rujlar, jel var. Şöyle tırnaklar. Şunun içerisindekini merak ettim. Bu da mı aynısı? Bu da yine aynısı. Yine yüz dolar oraya yazabilirsin. Çın çın. Bunu da böyle bir kapatmış. Biz de hemen açalım. Of çok güzel ya. Abi insan eşi tırnakçı olunca bu tarz şeyleri açıkçası öğreniyor. Çünkü devamlı alışveriş yapıyorsunuz, alıyorsunuz bu ürünlerden. Aldığınız zaman çok yüksek fiyatlar tabii. Bak şunlar hep jeller. Hepsi set olarak satılıyor. Ya muhtemelen on yirmi dolarlık setler. Bu tarz ürünler çünkü arkadaşlar ucuz değil.
Şu neymiş? Makinalarda çünkü önemli. Bu şarap için bir makina. Yine tırnaklar. Altta güzel bir makina çantası var. Sadece şurada tırnaklar var. Hanımefendi bunları kullanmış. Şurada neler var? Yine ojeler. Bak yirmi yedi dolar almış, görüyor musun? Fiyat da burada yazıyor. yirmi yedi dolar tanesi. Sadece şundan beş tane kutunun içerisinde mevcut. Çok rahat bir yüz yüz elli dolarlık kutu. Sende ne varmış kardeş? Spa falan. Bunlar yıkarken kullandığı ürünler. Son kullanma tarihi falan yazmıyor. O yüzden güzel. Hepsi aynı ürünler. Şunlarda var mıdır son kullanma tarihi? Bunlarda da yazmıyor. Şöyle yine tırnak ürünleri hepsini buraya güzelce hanımefendi dizmiş. Bu da kırk dolar. Sendekiler nelermiş? Bunlarda da yine aynı ürünlerden var. Ben daha çok makine falan var mı ona bakıyorum. Çünkü makinalar çok pahalı olabiliyor. Bunların hepsi normal rujlar. Şu havlu ısıtmak için bir makina yirmi dolar. Altta bir tane buzdolabımız var. Alttaki dolabımız da yine otuz dolar. Bu da yine tırnaklar. Sen dolu musun, boş musun? Bu boş. Bir tane Gucci gözlük. Peki gözlük Gucci midir? Hemen şöyle bakalım. Gözlük maalesef Gucci değil. Ama kılıfı yirmi dolara satacağız. Hepsi tırnak arkadaşlar. Bu da yine yüz elli dolarlık bir kutu. Bence gayet güzel ilerliyoruz değil mi? Sen dolu musun? Bu boş. Bu arkadaş boş. Boş hali ama kırk dolar. Şurada bir dört tane daha kutumuz kaldı. Bir de şu arkadaş var. Bu hafif. Bunda makine falan yoktur. Bunda etiketler var. Şunların hepsi etiket. Şu yine parçalar, yine tırnak yaparken kullanılan. Burası da kırk dolarlık bir kutu. Aletimizi görüyorsun. Var mı yırtık falan? Valla yırtık gözükmüyor. Çok güzel bir pedikür sandalyemiz. Aynı zamanda masaj da yapıyor sandalye. Tahminimce bir yüz dolara satacağız. Şurada çiçekler var.
Bunlar da gördüğün gibi çeşit çeşit tırnaklar. Şurası da kırk dolar. Bir tane parfüm var. O da spreymiş. Onda da birazcık kalmış. Şu çöp poşeti. Eldivenler. Bu daha çok ofis olarak kullanılan ürünler. Şurada deterjanlar ve banyo temizlemek için ürünler var. on dolar. Bir tane makinamız var. Bu tırnak. Şöyle bir makinamız. on dolar. Yine tırnak ojeler. Burada sıvılar, sahte tırnaklar. Bir tane selfie çubuklarından mevcut. Bunlar yine tırnaklar. Şöyle bir makine var. Bu da çok değerli bir makine değil. Burada da yine aynı şekilde tırnak ürünleri mevcut. Geriye masalar kaldı. İki masa, üç sandalye var. Şöyle bir de küçük ürünler var. Bunların da hepsini kırk dolara satacağım. Bence çok güzel bir depo, temizlemesi de kolay. Şunları zaten direkt hemen arabaya atacağız. Yarın bunlardan paramızı çıkartacağız. Şükür Allah'a. Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Yaşlı bir kişiye ait bir depo. Golf de oynuyor usta. Yani durumu iyi. Burada golf oynadığın zaman golf kulüplerine üye olmanız gerekiyor. Öyle bir kişi demek ki. Şurada poşetler var. Bir sağlık ürünü var. Şu makine zaten üç yüz dört yüz dolarlık bir makine. Arkada kutular var. Gördüğünüz gibi bir tane wheelchair var. Yaklaşık bir yirmi tane küçük kutular var. Orta yaşlı bir kişi. Olduğumuz lokasyon yüzde doksan iyi bir lokasyon. Ustada para var. Ama bu tarz kişiler genelde ya güzel ürünleri biriktirirler ya da gerçekten çöpe gidecek ürünleri biriktirirler. Biraz değişik oluyor açıkçası. Yani depodan çöp de temizleyebiliriz. Çok güzel ürünler de bulabiliriz. Genelde çıkan ürünler bu tarz depolarda antika koleksiyon ve altın oluyor arkadaşlar. Tabii öyle tahmin ediyoruz. Bakalım bu ustanın neleri varmış. Şimdi hep beraber göreceğiz. Hemen şu gelsin. Burada ne var? Bir tane yorgan. Şurada bir ayakkabı var. Nike. Hanımefendinin ayakkabısı. Usta dediğimiz kişi bir hanımefendi de olabilir. Sadece hanımefendi ayakkabıları var ve çok öyle güzel ayakkabılar değiller. Bir lambamız var. Şöyle bir şapkalar. Barbie. Şu alta ekstra bir şey.
Bir tane telefon, ekranda kırık yok. Şu tarafta da başka da değerli bir şey yok. Bunları artık almıyorlar. Artık iade herhangi bir ürün almıyorlar maalesef. Yani deponun sahibine bazen haplarını, bu tarz sağlık ürünlerini teslim ediyorduk. Artık bu kalktı arkadaşlar. Hiçbir şey geri verilmiyor. Yani şunları pazarda vereceğiz. Şurada yine havlular var. Değerli değil. Kıyafetleri doğru kıyafetler. Yani olması gerektiği gibi aslında kıyafetleri. Kondisyonu falan. Çünkü kıyafetlere değer vermezler. Ama antika koleksiyon ürünleri alırlar. Onlara para harcarlar. Bu tarz kişiler normalde. Şurada bozuk paralar var. Allah bereket versin. Bir bir dolar vardır. Başka da gözüken bir şey yok. Şurada kılıflar var. Yine kendi kullandığı özel ürünler. Biraz da bozuk para var. Şunlar biriktirdiği kağıtlar. Bu tarz kağıtları çok seviyorlar. Oo, baksana çok güzel bir sandalye var böyle. Dedemizin sandalyelerinden değil mi? Harika. Şu makina çok rahat bir iki yüz üç yüz dolara satacağız. Çanta bayağı bir ağır. Kitaplar aynen. Tam anlamıyla olması gereken ürünler. Şöyle bir kontrolü var. Vallahi bu depodan bir ürün çıkar arkadaşlar. Hepimiz şaşırırız. Şahsi ürünlerinde çok fazla değerli bir şey olacağını açıkçası düşünmüyorum. Bir tane cüzdan mevcut. Bozuk paralar var sadece. Şunlar komple bir setse çok rahat bir kırk elli dolara satacağız. Bunların bazıları bin dolara kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Tek bir parça. Bir D V D player var. beş dolar. Şurada banyo ürünleri diyor. Bakalım banyoda neler var. Hiç banyo ürünü yok yalnız. Çanta da marka bir çanta değil. Şurada bir şey var mıdır? Burada para var. bir dolar, Allah bereket versin. Başka var mı şey? Yok. Allah bereket versin. bir dolar bırakmış vallahi, sağ olsun. Bu da hafif bir kutu. Hafif kutu sevmiyoruz. Kutu dediğin ağır olacak kankacığım. Şurada hiç değerli bir şey yok. Ya hanımefendinin ürünleri fazla var. Demek ki tek bir hanımefendi de olabilir. İnşallah takı kutusu falan bir yerden çıkar. Burada da sadece kağıtlar var. Yani burada makyaj var biraz. Şunları bir dışarıya çıkartalım. Burada değerli bir takı. Ha bak şurada takılar var. Burada değerli bir takı gözükmüyor. Bir çanta var. Makyaj ürünleri.
Geri kalanların hepsi de makyaj ürünleri. Yine hafif bir kutu. O güzel bir telefon var. kırk dolara satacağız. Şurada vidalar biriktirmiş. Şöyle bir sağlık ürünleri var. Telefon kutusu boş. Başka da bir şey yok ama şahsi ürünlerine yaklaştık. Kitaplar. Bu kitaplar para etmez. Oo, hala böcekler de var içerisinde. Eyvah eyvah. Şöyle atalım da böcekler gitsin. Grandpa'nın kitapları mı? Aynen. Harry Potter seti var yalnız. Harry Potter setini yirmi otuz dolara satacağız. Kıyafetler gördüğünüz gibi artık çöp olmuş. Bir tane bilgisayar var. Bu bilgisayar da çok eski bir model. yirmi otuz dolar yapsak iyidir. Burada biraz kıyafet koymuş. Bunlar da değerli değil. Bu da yine kitaplar. Burada da öyle ekstra bir şey maalesef yok. Sen nesin kanka? Bunlar filmler. Bir diğeri. Bunda bir laptop şarj aleti var. Şu da hava makinesinin bir parçası. yirmi dolara satacağız. Bir plakamız var. Şu anda beş dolar fiyatı. Harry Potter'lara devam ediyoruz. Şuradan da bir on on beş dolar yaparız. Yine burada da filmler. iki bin üç iki bin on dört vergi kağıtlarını yapıyormuş hanımefendi. Bu da yine kitaplar sadece. Ekstra herhangi bir şey yok. Şu neymiş? Bir saat kutusu. Bir tane takı var. Değerli değil. Şunlar da değerli bir şey değiller. Şekerler. Allah'tan daha böcek yapmamış. Bir shower gel. Vallahi başka da değerli bir şey yok. Burada biraz eski kıyafetler var. Gördüğünüz gibi. Şu neymiş? Bu da bir Amerikan futbolu. Şurada yırtığı var. bin dokuz yüz seksen beş yılına ait. Yani şunlar para eder. Levi's var. Bunları satarız. Şöyle bir figür var. Metal bir figür. Alt tarafı da komple çerçeve resimler, aile resimleri, aile fotoğrafları var. Bu da yine sadece kağıtlar. Bir speaker var sadece. Geri kalanların hepsi de çöp. Alt taraftakiler V H S kasetler. Bir tane cüzdan var. İçi boş. Şurada kitaplar var. Şunda da sadece makyaj ürünleri. Bunlar da maalesef direkt çöpe gidecek. Bak şu şapkalar da koleksiyonluk şapkalar. Bak Ford Racing. Şu Super Bowl.
World Champion bin dokuz yüz doksan yedi, bu lig şampiyonluğu. Yani bu şapkaların hepsi değerli arkadaşlar. En az on dolardan fiyatı var. Bak Harley Davidson da mevcut. Şu neymiş? Kasetler. Bunlar direkt çöp. Ya doğru depo da yanlış kişi. Yani ucuz ürünler var. Bu da sadece ne kağıtlar. Bir tane cüzdan kutusu var. O da boş. Burada da mutfak ürünleri var. Bunlar da çöp. Doğru depo seçmişiz. O güzel. Yani bu şekilde ilerlediğimiz sürece o güzel depoya denk geleceğiz inşallah. Bu seferlik böyle oldu. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. İnşallah sadece kağıtlar değildir. Vallahi şunlar sadece kağıtlar. Şurada bir tane lambamız var. Güzelmiş ama değil mi? Bizim evde bunlardan vardı ya böyle doksanlarda. Bunlarla çok takıldık. Bir tane ağırlık var. Şunda ne varmış? Aha. Abi bak ben dedim sana. Ben sana dedim kankacığım. Ben sana dedim. on ayar. Şu. Ben demedim mi kankacığım? Yani ya bunlar çıkacak ya da koleksiyon ürünler çıkacak. Başka da bir şey olmaz zaten. Şunlar hep on ayar. Bak çok güzel bir tane aslan var. Bir tane mam yazıyor. Şöyle değişik bir parça daha var. Bir kurt var. Güneş var. Yani tahminimce bir on beş gram vardır. Harika. Sende bir şey var mı? Yok. Bak nereden bulduk? Çöpün içerisinden, görüyor musun? Şurada biraz daha takı atmış. Gümüş müsün? Yok, gümüş değil. Bu Bunu da yanımızda tutalım. Yani tam düşündüğümüz gibi depo. Artık yani yıllardan sonra depolardan bu şekilde ürünlerin çıkacağını tahmin edebiliyoruz. Ya tabii yanıldığımız zamanlar da oluyor ama genelde yüzde yetmiş yüzde seksen bu şekilde çıkıyor. Nasıl arkadaş? Çok iyi değil mi? Harika abi ya. Baksana abi, adamlar tam yapmış yani. Çok güzel bir manken. Muhtemelen iki yüz iki yüz elli dolar arası fiyatı vardır. Tahmin ediyorum yani, herhangi bir kırık falan bir şey yok. Gözler bile lens yani, çok güzel. Baksana, sahte bir Louis Vuitton kutusu. Demek ki arkadaşlar Tory Burch de sahte. Abi ne yapıyorsunuz siz ya? Oğlum bu neyin kafasıdır yani? Şaka gibi yani, gerçekten şaka. Telefon kutuları.